Tekno Hayat olarak son dönemlerde odaklandığımız konuların başında yeni nesil otomobiller ve bu otomobillerdeki teknolojiler geliyor. Çünkü gerçekten otomobiller artık çok değişti. Özellikle teknolojiyle birlikte. Çünkü artık o kadar fazla sensör ve bilgisayar işlem gücü var ki bu otomobillerde ve bu otomobilleri artık şunu söylemek bence mümkün. Dört tekerlekli bilgisayar. Biz de Tekno Hayat olarak artık otomobilleri de odak noktamıza alıyoruz ve sizlerle birlikte yeni çıkan modelleri de acaba ne gibi teknolojiler var, yolda bu teknoloji nasıl bir deneyim sunuyor hep birlikte inceliyoruz. Ve yanımda şimdi bir konuğum var ve bu konuğum da Türkiye yollarında çok fazla görmeye alışkın olduğunuz Tesla'nın bir modeli, Model Y. Bize de çok kısa bir süre önce geldi. Biraz test ettik ve teknolojik özelliklerini tabii ki sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikli olarak bu model sadece arkadan itişli model. Bu modellerde iki farklı seçenek bulunuyor. Bunlardan bir tanesi çift motorlu. Bu model ise arkadan itişli olan model ve bu yüzden de %10'luk ÖTV dilimine girdiği için de ekonomik bir model olarak aslında başlangıç modeli olarak da ifade edebiliriz. Bu modelde yaklaşık 455 kilometrelik bir menzil söz konusu. Aynı zamanda sıfırdan %7.3 saniyede ulaşabiliyor. Tabii bunlar işin otomotiv tarafı. Şimdi biz asıl geçelim teknolojik taraflarına. Bu model bağlantılı bir model. Yani içinde bir sim kart var ve bu sim kart sayesinde internete bağlanıyor. İnternete bağlandığı için siz uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. Nasıl yapabiliyorsunuz? Kendi bir uygulaması var. Hemen ben de buradan telefonumu açtım. Hesabımda zaten giriş yaptım. Buradan pek çok farklı özelliğe ulaşabiliyorsunuz. Örneğin kapılarını açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela ben şu anda kapılarını açtım. İsterseniz havalandırmayı açabiliyorsunuz, klimayı açabiliyorsunuz, şarj durumunu görebiliyorsunuz, ön bagajı açabiliyorsunuz gibi aslında pek çok farklı fonksiyonu var. Aynı zamanda tabii şundan da bahsetmem lazım. Üzerinde pek çok farklı kamera var. Bildiğim kadarıyla 7 civarında bir kamera var ve bu kameralar aslında her yöne bakıyor. İşte bu sayeden de zaten akıllı bir otomobil olduğunda ve yeni nesil teknolojilerle donatıldığında söyleriz. Birazdan zaten deneyim turuna da çıkacağız. Bu kameraları canlı olarak görebiliyorsunuz. Yine biraz önce de söylediğim gibi pek çok farklı buradaki kontrolleri yapabiliyorsunuz. Hatta akıllı telefonlarınızı nasıl güncelliyorsanız bu modeli de uzaktan güncelleyebiliyorsunuz. Çünkü kendisi internete bağlı olduğu için güncellemeleri alıyor ve son teknolojileri yine yazılım anlamında kullanarak hayatınıza devam ediyorsunuz. İsterseniz şimdi hemen gelin bir içine bakalım. Çünkü teknoloji meraklılarının, teknoloji severlerin çok ilgisini çekeceği özellikleri var. Gelin isterseniz bunları keşfedelim. Evet, şimdi aracımızın içine geldik. Tabii ki bir teknoloji sever olarak beni hemen ekran heyecanlandırdı. Çünkü burada 15 inçlik bir ekran bizleri karşıladı. Sürücü ekranı yok bu arada. Sadece tek ekran var. Ortada büyük bir ekran ve bütün kontroller bu ekranda yer alıyor. Hemen biraz detaylarına gireyim istiyorsanız. Öncelikli olarak bütün kontrolleri buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada navigasyon var. Navigasyona girebiliyorsunuz.
Ve bu sayede aslında bütün kontrolleri tek ekran üzerinden çok kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? Birkaç farklı örnek vereceğim. Aslında her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben önemli olanları size göstermek istiyorum. Hemen sol tarafta bir araç simgesi var. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen karşınıza öncelikli olarak kolay giriş, yani sizin en çok kullandıklarınız karşınıza geliyor. Örnek vermek gerekirse işte far ayarları, aynaların katlanması, çocuk kilidi, silecekler, aynaları ayarlamak, yani dikiz aynalarından bahsediyorum, onları ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda direksiyonu ayarlamak yine bu sayede ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Şuradaki joystick tuşlarla torpido gözünü bile buradan açabiliyorsunuz. Aynı zamanda biraz önce size 7 farklı kamerası olduğunu söylemiştim. Bu kameralar sürekli kayıt alıyor. Yani siz aracı kullanırken veya aracı bir yere bıraktıktan sonra sürekli kayıt alıyor. Yani bir problem görürse o kayıtla beraber size bir bildirimde bulunuyor ve siz de kaydı izleyerek aslında aracınızın başına ne gelmiş onu görebiliyorsunuz. Tabii trafik kazaları Allah korusun, eğer öyle bir kazaya da karışırsanız kimin suçlu olduğunu, belki karşı tarafın suçlu olduğunu da göstermek için yine bu kayıtları da kullanabilirsiniz. Bunun gibi farklı özellikler var. Dinamikler sekmesine geldiğimiz zaman direksiyon sertliğini burada 3 kademe olarak ayarlayabiliyorsunuz. Durdurma modumuz var. Burada da aslında aracın hızlanma pedalı, artık gaz pedalı demiyoruz, hızlanma pedalı diyoruz. Hızlanma pedalı üzerinden, tek pedal üzerinden aracı kontrol edebiliyorsunuz. Eğer hızlanma pedalından ayağınızı çekerseniz araç fren yapmaya başlıyor ve rejeneratif diskler devreye giriyor. Bu sayede bataryanızı da doldurabiliyorsunuz. Şarj özelliklerini yine buradan görebiliyorsunuz. Yüzde kaç şarjınız var, bu şarjda kaç kilometre gidebilirsiniz. Aynı zamanda işte şarj kapağını açmak gibi yine kontroller burada. Otopilot, biraz sonra sizlerle birlikte deneyime çıkacağız. Otopilot deneyimini yine buradan yapabiliyorsunuz. Kilitler aynı şekilde, çocuk kilitleri biraz önce saymıştık. Buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Işıklar, ekranlar, yol bilgisayarı, navigasyon gibi pek çok farklı özelliği aslında tek ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bu araçların en önemli bence farklarından bir tanesi internete bağlı bir araç, bağlantılı bir araç. Biraz önce de söyledik. Uygulamalar. Bu araca sanki akıllı telefonunuza uygulama indiriyormuş gibi uygulamalar indirip kullanabiliyorsunuz. Aracınızı şarj edeceksiniz ve bu şarj olurken yarım saat, bir saat içinde de eğlenceli bir zaman geçirmek istiyorsanız da yine tabii ki bunlar düşünülmüş sinema modu var. Sinema modu sayesinde pek çok farklı video platformunu buradan takip edebiliyorsunuz. Videolar izleyebiliyorsunuz. Hatta ve hatta oyun oynamak bile mümkün. Burada oyun modu var. Oyun modunda arcade olarak geçiyor. Arcade modda mesela bir yarış oyunu oynamanız mümkün. Ve bu sayede gerçekten eğlenceli vakitler geçirebiliyorsunuz.
Gayet sade bir tasarım. Aynı zamanda kablosuz şarj özelliği gibi. Aynı zamanda isterseniz 4 tane de C-Type çıkışı bulunuyor. Ve bu sayede telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Yani aslında bu araçlar biraz daha deneyim aracı oldu. Yani teknolojiyle beraber bir deneyim aracı haline dönüşmüş durumda. Şöyle yapalım. Şimdi otopilottan bahsettik. Yeni nesil özelliklerden bahsettik. O zaman bir yola çıkalım. Acaba bunlar nasıl çalışıyor? Hep birlikte görelim. Bu arada şöyle çalışıyor, onu da göstereyim. Sadece frene basıp hemen D'ye almanız yeterli. Şu anda aracımız aktif. Model Y'nin öne çıkan sürüş deneyimi özelliklerinin başında otopilot geliyor. Bu özellik sayesinde direksiyona belli aralıklarla dokunarak sürüşü gerçekleştirmeniz mümkün. Bu moda geçmek için sürüş esnasında sağdaki kolu iki kere aşağı doğru çekmeniz yeterli. Ekran aracın bulunduğu şeriti renkli bir hale dönüştürüyor. Bu sayede otopilota geçmiş oluyorsunuz. Ayrıca opsiyonel olarak sunulan geliştirilmiş otopilot seçeneği de var. Bu özellikle otopilotta navigasyon, otomatik şerit değiştirme, otomatik park gibi özellikler de kullanıcılara sunuluyor. Gelecekte ise Summon özelliği gelecek. Yani otonom vale özelliği diyebiliriz. Aracı uygulama üzerinden marketin veya restoranın kapısına çağırabileceksiniz. Başka bir deyişle araç ayağınıza kadar gelecek. Son bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. O da havalandırma ve iklimlendirme aslında. Hemen burada klimanın tuşunu görüyorsunuz. Dokunmatik olarak yönünü, yani menfezlerin yönünü istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani burada manuel hiçbir şey yok. Ama tabii bu noktada şunu da söylemekte fayda var. Park moduna geçtikten sonra, mesela ben şu anda park moduna geçtim. Yine iklimlendirmeye bastım ve karşıma pek çok farklı seçenek geliyor. Mesela şu anda kapalı. Yani araçtan ben çıktığım zaman iklimlendirme ve klima kapatılacak. Yani ısıtma ve soğutma kapatılacak. Ama aynı zamanda açık bırakabiliyorsunuz ve buna uzaktan da erişebiliyorsunuz, bağlantılı bir otomobil olduğu için. Aynı zamanda köpek modu var ve benim de bir köpeğim var ve köpek olduğu için de çok önemli bir özellik. Özellikle bazı AVM'lere köpeğinizi maalesef götüremiyorsunuz, içine sokamıyorsunuz. İşte o durumlarda şunu yapıyorsunuz, köpek modunu alıyorsunuz ve köpek modu sayesinde aracın havalandırılması devam ediyor. Ekrana da çok güzel bir mesaj çıkıyor. Bu mesajda da işte sahibim birazdan gelecek diye endişe etmeyin diye bir mesaj veriyor. Ve aynı zamanda bir de kamp modu var. Bu da gerçekten özellikle outdoor'la uğraşanlar için, macera severler için gerçekten güzel bir özellik. Hemen arkadaki koltukları yatırarak aslında bir kamp moduna geçebiliyorsunuz. Çadır kurmanıza gerek kalmadan ve içerisi de aslında iklimlenmeye devam ediyor. Bu da şu anlama geliyor. Aslında havalandırma için, iklimlendirme için bunun teknolojisi ve bu konuda da ısı pompası kullanılmış. Bu yüzden de düşük tüketimle gerçekten iyi bir iklimlendirmeyi elde edebiliyorsunuz.